Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eyes videosu oynuyoruz arkadaşlar. Ne diyorlar? Error, error, error. E- eyes videosu oynuyoruz arkadaşlar. Çekeceğiz bu arada. Arkadaşlar soru cevap videosu da çekmek istiyorum. Sorularınızı yazın arkadaşlar. Neyse şimdi bakın. Sizin için kabus oynayacağım. Gene oyunu sildiğim yükledim. Tanıtımı atla. Aynen. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar yine eskisi gibi. Kulaklık aldım ya arkadaşlar. Şimdi kulaklıkla devam edeceğim. Çünkü bak şu şurası var ya, ses geliyordur. E, elime çarpıyor. Ondan da oynayamıyorum. Gelecek gibi. Çünkü çok korkuyorum bundan. Kabus da bir de abi. Ah, ah geldi. Nerede bu? Bak. Tamam gitti. Öyle bir el oynayacağım arkadaşlar. Çünkü kabusta oynamak cidden yürek ister, cesaret ister. Ha, bir şey verme zaten. Nerede bu? Tamam abi. Yardır, yardır, yardır. Heh. Şimdi daha dört tane bulmuşuz. Yazıklar olsun bize. Bize yazıklar olsun. Abi burada, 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 burada. Sessiz ol, sessiz. Nerede? Yukarı çıktı. Allah'ım inşallah buraya hemen gelmez. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hiçbir şey yapamayacağım. Burada durduracağım. Abi çok güzel. Üste çıktı. Yardır hemen. Hemen hemen şunları al abi. Arada kısıyorum arkadaşlar. Durun bir arkadaşlar. Abi boku yedik ya. Abi boku yedik. Gelme. Ananı sikeyim, nereden? Ananı. Öleceğim. Ya nereden geliyorsun ya? Ana menü. Zorda bitiriyoruz. Tamam. Bu ne ya? Normalde oynayacağım arkadaşlar. Kabus da bitmiyor. Hemen tık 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 diye bitir. Abi bak. Bir tane neye veriyorsun sen ya?
Bir tane veriyor ya. Tüh. Kötü. Benim için çok kötü bir şey arkadaşlar. Dur bir. Abi niye bir şey vermiyor? Niye bir şey vermiyor? Şaka gibi abi, bir şey vermedi. Hı? Hadi bakalım. Nerede lan bu? Seni var ya yes. Senin. Ananı bacını ya. Senin ben kafasız yes. Burada. Heh. Dön git lan. Bas git. Şaplığa yersin bak. Durduruyorum abi. Dur. Abi şu an üste doğru çıkacağım. Çünkü bu alt tarafta sabahtan beri onu oynuyorum. Öldüm gene. Dört tane vardı. Aynen öldüm. Öldüm abi. Sekiz tane, son on iki tane hadi. Yardır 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 yardır. Yardır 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 yardır. Buna ne yapalım biz? Ya abicim şimdi üst kata çıkacak. Neyse. En çok altının olduğu yer bura. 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 İnşallah buraya gelmez. İnşallah buraya gelmez. dokuz tane var da. Oh be. Şimdi abi. Ee, abi burada çıkarsan oyunu siliyorum dermiş. Tamam lan. İki tane ver. Helal. Aşağı inmeden bitirseydik mi? beş dakika. Ben kısıyorum arkadaşlar çünkü on beş dakika olunca izlenmez. O yüzden kısıyorum. üç tane de buradan verdi. Süper abi. Ver hepsini buradan. dört de oradan ver. Dur be abi. Şimdi üstte alta inmeden bitsin ya. Heh. Hadi lan ver hepsini. Of abi vermezsin sen. Ananı bak. İki tane. O iki taneye bulacağım. Dol dolduruyorum kaydı. Buldum, yardırıyorum. Aşağı inmezse yardırıyorum full. Yardır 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 yardır. Bitti. Oh be, kapat.